Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Toxic. Bugün sizlerle Aksucraft'tayız. Arkadaşlar bu sunucunun serisini çekeceğim. Eğer bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer 5 like gelirse devamı gelecek zaten. Neyse başlayalım arkadaşlar. Şimdi odun kıralım önce mi? Evet, odun kıralım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şimdi size bir şey göstereceğim. Aslında MX Skyblock için iyi bir şey. Yani ada levelinizi yükseltiyor. Da galiba FPS sorunumuz çok kötü. Aynen. Neyse. Şimdi önce şu odunları bir kıralım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önce bir crafting table yapalım. Bu böyleymiş demek. Tamam. Bir tane de ne yapacaktık? Kazma yapalım. Tamam. Şimdi galiba şu chest'i bir kırayım ya ben. Şöyle. Arkadaşlar bunu yapın. Ada level'ınızı bayağı yükseltiyor. Bunu başka sunucularda da yapabilirsiniz. Şimdi buz böyle kırıyoruz arkadaşlar. Bunu da kırın. Şimdi buraya da lav koyuyoruz. Evet. Şimdi taş olması lazım. Aynen. Direkt taş oluyor. İşte böyle arkadaşlar. Hı? Ben bir kırıp geliyorum arkadaşlar. Bayağı taş kazdım arkadaşlar. Hatta demir çıktı. Arkadaşlar bu arada Aksucraft'a gelmeyi unutmayın. Belki sizle oynama şansı yakalayabiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle kasalım be arkadaşlar. Yanlış kırdık ya. Kömür falan. Ha. Arkadaşlar ben biraz daha kasıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar moblardan korunmak için ben genelde yarım blok kullanıyorum. Bence siz de kullanın, tercih ederim yani. Yani arkadaşlar şimdi taşları nasıl ısıtıyoruz bir de. Şimdi o yarım blok nasıl yapılır onu da göstereceğim. Zaten yanlış yaparsam internetten bakabilirsiniz siz de.
Şimdi mesela şimdi alıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buna dönüştürüyoruz. Bu işte arkadaşlar bu kadar kolay yani. Sonra bunu adanıza böyle
Şunun ucunu döşeyelim abi.
döşeyebilirsiniz. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle döşeyebilirsiniz. Arkadaşlar ben belki videolarda ben bunu büyüteceğim zaten. Siz de görürsünüz. Videoda yokken zaten ben bunu biraz daha geliştireceğim. Ada bayağı büyük olabilir arkadaşlar. Bu arada kendime yani adama güvenilir adam almak isterim yani. Sadece bir tane. Ama abartmak istemezsem. Ha, kömür çıktı. Ha bu arada arkadaşlar sadece taş çıkmıyor içinden. Arada demir falan da çıkıyor. Yani demir çıkarsa taş kazma yapıp kırabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. İlk videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz işte dediğim gibi bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.